Galatasaray'dan ayrılanların kurduğu bir kulüp demiştik Güneşspor. Tabi bu Galatasaray cephesinde kızgınlığa neden olur. 1 Aralık 1935'te oynanan maçsa tarihe geçmiştir. Ayvalı maç olarak geçmiştir. Çünkü 7000 taraftarın Taksim Stadı'nda oynanan maçtaki 7000 taraftarın önemli bir kısmı Galatasaray taraftarıdır ve liselilerdir. Ve maçtan önce Galatasaray liseliler ve Galatasaray taraftarı organize olarak küfelerle stada ayva getirmişlerdir. Ve her taraftar stada ayvayla girmiş. Maç başlamadan önce de sahayı ayvayla, ayva yağmuru tutarak ayvayla kaplamıştır. Galatasaray sahaya çıktığında artık toprak zemin <laughs> görünmemektedir ayvadan dolayı. Bekçiler ayvaları temizledikten sonra maç başlamış. Galatasaray'da Coşkun taraftarının desteğiyle çok motive bir şekilde biraz da rövanş, Güneşspor'dan kendisinden ayrılanlardan rövanşı alma gayesiyle çıktığı maçı 6-2 gibi çok net farklı bir skorla